Tabii bugün Ramazan ayının birlik, beraberlik, kardeşlik duygularını, samimiyeti ve yardımlaşmayı en önde tuttuğu bir mübarek Ramazan ayının Cuma'ya bağlayan bir akşamında sizlerle iftar programını açmaktan onur ve gurur duyuyorum. Bizler ülkemizin birliği, beraberliği ve kardeşliğine ve ülkemizin gelişimine, ülkemize projeler yapmak, ülkemizi tanıtmak ve ülkemizin en önemli anlarında aksiyon alma adına kurulmuş milli değerleri ve hassasiyeti ön planda tutan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Onun için biz burada birlik, beraberliğimiz için bu akşam buradayız. Tabii ülkemizde her gün oluşan bütün sorunlarla ilgili tabii bunu devletimiz ve milletimiz üstesinden gelecektir. Biz ayrışmayı değil, birleştiriciliği ön planda tutan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Onun için devletimize bağlı, devletimizin göstereceği yolda yürüyen bir sivil toplum kuruluşuyuz. Tabii bizim bu akşam burada bütün siyasi partilerimizi bu akşam davet ettik. Katılan arkadaşlarımız ve başkanlarımız burada. Bugün bir Ramazan ayı. Tabii bizim için bugün siyasetten önce bu mübarek ayın önemini ve birlikteliğini, paylaşımını, yardımlaşmayı ön planda tutan bir akşamda buradayız. Her birimizin hassasiyeti ve önemi ülkemize sahip çıkmak ve ülkemizi en güzel şekilde temsil etmek, siyasi partideki arkadaşlarımızın da iş dünyasıyla ilişkilerini daha fazla geliştirmesi ve bu bayrağın altında, ay yıldızlı bayrağın altında hep birlikte tüm fikirlere, tüm görüşlere açık bir dernek olarak da adı birleştirici olan Anadolu Birleştirici ve Sanayici İş Dünyası olan bir derneğidir. Bunun ismini şundan dolayı düşündük. Anadolu'nun çocukları artık Türkiye'yi yönetmeye başladı. Anadolu'nun çocukları artık iş dünyasına hakim olmaya başladı. Anadolu'nun çocukları artık proje üreten duruma gelmeye başladı. Anadolu'nun çocuklarını kimse örselemeyecek. Anadolu'nun çocukları artık proje üreten ve dernekleri elinde bulunduran ve devletine sahip çıkan, devletiyle birlikte işbirliği yapan ve milletinin bütün sorunlarını yönetenlere oluşturan yapılardır. Bizim sivil toplum kuruluşlarımız artık Türkiye'de milli bir sivil toplum kuruluşu olmalıdır. Devletinin yanında, bayrağının yanında olmalıdır. Ayrıca şunu ifade etmek istiyorum. Bu akşam aramızda federasyon başkanlarımız var.
Tabii. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her biri bir sivil toplum kuruluşunu yönetiyor. Dernek başkanlarımız var. İl başkanlarımız var. Siyasi partilerin ilçe başkanları var. Önemli olan bu akşam bu birlikteliği, bu güzelliği, bu sevgiyi burada yaşamaktı bizim için. Hangi partiden olursak olalım, önemli olan bu bayrağın altında birlikte bu masada oturabiliyor muyuz? Bu masada birlikte bölüşebiliyor muyuz? İftarımızı beraber açabiliyor muyuz? En güzeli bu. Burada belki birbirini tanımayan çok önemli dostlarımız var. Ama aynı masalarda şu anda birlikte oturuyoruz. Onun için diyorum ki birlik, beraberlik bizim için çok önemlidir. Bu milletin adı Türk milletidir. Türk milletinin milli değerleri altında, bu bayrağın altında bütün farklı görüşler birlikte yaşayabilir. Biz zengin bir toplumuz, zengin bir milletiz. Tarihi Türklerle yazılmış bir toplumuz. Tarihe baktığınızda, tarihten Türkleri aldığınızda tarihi göremezsiniz. Belki 250 yıl önceye gittiğinizde ABD'yi göremezsiniz. 900 yıl önceye gittiğinizde Rusya'yı göremezsiniz. 1200 yıl önceye gittiğinizde Almanya'yı, Fransa'yı göremezsiniz. Ama 1200'lerden de başlamış Türkler vardır. Onun için Türk milleti her zaman devletler kuran ve güzel oluşumlar yapan bir milletiz. Rabbim Türk milletine sıkıntılar göstermesin. Rabbim Türk milletini bütün kötülüklerden korusun. Ülkemizi, bayrağımızı, ay yıldızlı bayrağımızın altında birlikte yaşamayı Allah bizlere nasip etsin. Ben nice bundan sonraki süreçlerde belki nice Ramazan bayramları temenni ediyorum. Bayramınızı da bugünden kutlamak istiyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum, saygılar sunuyorum. Eksiğimiz varsa affola, hepinizden özür diliyoruz.